Herkese günaydın. Temmuz ayına girdik ve tabii ki Temmuz ayı hisselerini çekeceğiz. Şimdi yeni bir aydayız. Yeni gelişmeleri fiyatlamaya hazır bir Borsa İstanbul var ama zaten e, bu birkaç günlük harekette zirveyi zorladık. Yani artık beş bin beş yüz otuzdaki zirve seviyesinin üzerinde bir kapanış aldık. Zirve seviyelerinde her zaman sancılı hareketler olur. E, zirvelerin aşılması zordur ama Merkez Bankası'nın faiz kararı ile birlikte bankacılık sektörüne yönelik alınan sadeleşme, kademeli sadeleşme hareketleriyle birlikte bunlar fiyatlara yansımış durumda ve zaten yükselmekte istekli olan Borsa İstanbul'da dipten yukarı yönlü bir hareketi aldık ve şu anda da bunu yaşıyoruz. Şimdi zirve seviyesine geldik ve bunun üzerindeyiz. beş bin beş yüz otuz seviyesinin üzerine yerleştiği sürece yukarı yöndeki hareketleri çok daha net görme şansımız var gibi görünüyor. Şimdi bu grafik üzerine bunu konuşuyor olacağız. E, tabii ki Haziran ayı performansını merak ediyorsunuz. Buna bakacağız ve Temmuz ayında da hangi hisseleri önermişiz bunları konuşacağız. E, bilançolar gelecek. Şimdi bazı önemli tarihler var. yirmisinde T C M B'nin faiz kararını alıyor olacağız. yirmi altısında Fed var. E, yani bu hep önemli olacak bizim için. Artık Amerika Merkez Bankası'nın faiz kararını niye konuşuyoruz demeyin. Çünkü risk iştahındaki hareketlenme Borsa İstanbul üzerinde de kısmi de olsa bir etki yaratacaktır. yirmi yedisinde bizim Merkez Bankası'nın enflasyon raporu var. Sayın Hafize Gaye Erkan'ı tanımak adına ve Merkez Bankası'nın atacağı adımları kademeli olacağını biliyoruz gerçi ama anlamak adına ancak enflasyon raporu önemli olacak. Burada soru cevap var. Alınacak kararların gücü bir endekste etkili olur. Bu bir. Çünkü kuru, işte K K M'yi aynı zamanda faiz politikasını yönetiyoruz. Bu birinci etki. İkinci etki de e, ikinci çeyrek bilançoları açıklanmaya başlayacak Temmuz ayının sonuna doğru. Dolayısıyla burada da beklentileri şimdiden hisse senedi üzerinde almaya başlayacağız. Otomotiv sektörü, havacılık sektörü, perakende üç iki bin yirmi üç yılında top olan, zirve olan sektörümüz var. Dolayısıyla bunlar da bilanço beklentilerinin daha hızlı reaksiyon vereceğini düşünüyoruz. Bunlar artık konuşmaya gerek yok çünkü yılın başından beri aldığımız aylık e, verilerde özellikle havacılık sektöründe ve otomotiv sektöründe çok iyi rakamlar geliyor ve büyük bir ihtimalle havacılık sektöründe biz iki bin yirmi üç yılını iki bin on dokuz yılından sonra, yani pandemiden hemen sonra zirve seviyesi olarak yaşıyor olacağız. Bu oldukça önemli ve oldukça net görünüyor. E diğer taraftan perakende sektörü, tabii ki perakende sektörü, çünkü enflasyon ortam devam ediyor. İç talep oldukça yoğun, oldukça kuvvetli, fiyatlara yansımasının oldukça hızlı olduğunu görüyoruz. O nedenle de perakende sektöründe de yine hareket alanını yukarı yönde itecek bir güç olacaktır. Şimdi e, öyle ki e, dolar T L'deki yukarı yöndeki hareket ihracatçı olan şirketleri hareketlendirdi. Uluslararası e, arenada iş yapan şirketleri hareketlendirdi. Bununla birlikte teknoloji satan şirket hisselerini hareketlendirdi. Aslında e, bilançosu kuvvetli olan, e, döviz fazlası olan şirketler, e, hisseler bunlar olumlu etkilenmeye devam edecek. Birçok hisse var. Bununla ilgili Perşembe günü bir video çekmeyi düşünüyorum. Burada biraz daha elemine yapacağız her sektörle alakalı. E, bunları konuşuyor olacağız ve e, size yansımasını vereceğiz. Şimdi bir endeks grafiği açalım ve ondan sonra Temmuz ayı hisselerine başlayalım. Evet, bu bizim endeks grafiğimiz. Endekste e, bugün itibariyle artık şuradaki yatay çizginin üzerinde hızlı bir yukarı yönde hareket var. E, bunu aldık. Yani beş bin beş yüz otuz seviyesinin üzerinde kalmaya ihtiyacımız var ki artık yeni bir yatay kanal bandından bahsetmek mümkün olsun. Hatırlayacağınız üzere beş bin beş yüz otuzla aşağıda da aşağı yukarı dört bin dört yüz seviyesinde bir git gel yapıyorduk. Geniş bir yatay kanal bandıydı. üç Ocak'tan beri biz bunu kullanıyorduk ve artık burası kırıldı. Yani kırıldı demek için günlük kapanışlara ihtiyacımız var. İlk günlük kapanışı yirmi yedisindeki yarım günlük iş gününde yaşadığımızı aldık. Tabii o yarım iş günü olduğu için hani ne kadar güvenilirdi onu test etmekte fayda olacak. Bu hafta birkaç gün beş bin beş yüz otuz seviyesinin üzerinde kalmakta ısrarcı olursak eğer ki hani tablo, bakın buradaki yukarı yöndeki eğilim, eğilim her zaman şunu söylerim ben. Hani siz zıplamak istediğiniz zaman dizlerinizi e, çömeliyor gibi ne kadar e, güçlü bir şekilde aşağı eğdiğinizde o kadar hızlı yukarı yönde zıplarsınız. Dolayısıyla grafiğin de eğiminin, eğimin yukarı yönde olmasını bekleriz. Eğim şu anda yukarı yönde. Burada e, R S I'da, pardon şurada R S I'da yetmiş seviyesindeyiz. Evet, aşırı alım seviyesinin olduğu nokta belki ama hani bu e, buralardan alıcıların yorulduğu anlamına da her zaman gelmeyebilir. Buranın üzerinde şurada olduğu gibi yetmiş seviyesinin üzerine de atıyor olabilir. Ama genelde zirve seviyelerine yakın yerlerde bir kar realizasyonu gelir. Yani burada beş bin beş yüz otuz seviyesinin altına doğru sarkmalar olsa dahi mesela aşağı yukarı işte beş bin dört yüz seksen ya da beş bin şuradaki yirmi iki günlük hareketli ortalama olan beş bin dört yüz seviyesinin üzerinde kalıyor olması e, biraz daha e, aşağı yöndeki geri çekilmenin sınırlı olmasını da destekleyebilir diye düşünüyorum. Bizim Ocak ayında e, ben her yerde bunu söyledim. E, yıl sonu hedefimiz beş bin beş yüz, beş bin üç yüz, beş bin beş yüz, pardon altı bin üç yüz, altı bin beş yüz bandıydı. Aslında şu andaki yaşanan gelişmelerle birlikte bu biraz daha iyimser kaldı. E, teknik anlamda yaşadığımız bu yatay kanal bandının yukarı yönde kırılmasının hedefi, teknik hedefi aslında yedi binlerdir aşağı yukarı yedi binin bir tık daha üzeri yedi bin yüz gibidir ama Tabii ki buraya doğru gelir mi? Yani yabancı takas oranında hafif bir kuvvetlenme var. Eğer yabancıların biraz daha net bir şekilde sirayet etmesi burayı kuvvetlendirebilir. İç tarafta baktığımız zaman sanayi endeksinin biraz daha katkısının kuvvetli olduğunu görüyoruz. Ee, özellikle geçtiğimiz hafta yüzde dört gibi sanayi endeksinde bir yukarı yönde hareket vardı. Ee, bu haftaya tabii şu anda yüzde ikilik bir yukarı yönde hareket var. Muhtemelen, muhtemelen sanayi endeksindeki o kuvvetlenmeyi biz alacağız. Ee, mesela şöyle karşılaştırmalı getiri tablosuna baktığımız zaman geçen ay ne yapmışız? Şöyle son otuz günlük hareket alanına baktığımızda sektörde menkul kıymetlerde biraz daha yukarı yönde hareket var ama bakın ulaştırma, işte bu bilanço beklentileri yine etkili olacak. Bankalar hafif mesela sanayilerden geri kalmış gibi görünüyor. Bunların hepsini yaşıyor olacak. Bu yılın tamamına baktığımız zaman işte ulaştırmanın gücü burada. Taş, toprak, çimentolarda bildiğiniz üzere yukarı yönde bir hareket vardı. Metal ana sanayide yukarı yönde hareketler var. Hizmetler sektöründe yine aynı şekilde turizmde bir geri çekilme olduğunu söylemek mümkün ama burada da e, iki bin yirmi üç yılının yaz aylarının çok hareketli geçeceğini biliyoruz. Dolayısıyla geride kalmış turizm şirketlerinde de yine yukarı yönde hareketler görmemiz mümkün olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Şimdi artık çok fazla vakit kaybetmeden ben hisselere geçmek istiyorum. Bu bizim Haziran ayı hisse performansımız. Ee, otuz bir Mayıs kapanış fiyatından yirmi yedi Haziran kapanış fiyatına kadar olan performans var burada. Yani burada varsayım şu: otuz bir Mayıs'ta aldığımız, yani kapanış fiyatını dikkate alarak aldığımızın, bu tabii teoride, yani bunu gerçekten tam olarak net bu fiyatlardan almak mümkün olmayabilir ama teoride bu şekilde olduğunu düşünüyoruz. Zaten bizim için önemli olan hisse isimleri daha ağırlıklı olarak ve yirmi yedi Haziran kapanış fiyatından da kapattığımızı varsaydığımızdaki performans bu. İşte mesela BİMAŞ yüzde yirmi ikilik bir performans göstermiş ama ay içerisinde mesela en yüksek aldığımız performans yüzde yirmi dokuzluk. Yani bir aylık olayda bakın gördüğünüz üzere gerçekten yüzde yirmi dokuzluk bir performans göstermiş. E bu zaten perakende sektörünün, gıda perakendeciliğinin içerisinde en önemli şirket hisselerinden bir tanesi. Geri çekilmeler otomotivde, havacılıkta, perakendede, bunlarda geri çekilmeler yine alım fırsatı verecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla takibini sağlıyor olacağız. Coca-Cola yazdık. Ee, yine iki yüz otuz bir seviyelerinden e, aldığımızı varsayarak iki yüz altmış iki seviyesine doğru bir hareket yapmış. yüzde on üç nokta yedilik bir performans var. Ay içerisinde yüzde on yediye kadar, yani yüzde on yedilik yükseliş sağlamış. E K G O'da yüzde dörtlük bir performans sağlamış ama ay içerisinde yüzde on dörtlerin üzerinde bir hareket gerçekleştirmiş. Froto muazzam. Yani büyük bir ihtimalle Ford Otosan Biz bin seviyelerine doğru yükseldiğini göreceğiz gibi görünüyor. E, çok iyi yatırım kararları var. Zaten bu ay otomotiv sektörünün yılı. Dolayısıyla oldukça iyi rakamlar ikinci çeyrek bilançosunda da alıyor olacağız. yüzde otuz ikinin üzerinde yüzde otuz iki nokta sekizlik bir performans sağlamış bizim portföyümüzde. Ama ay içerisinde yüzde otuz altılık bir hareket yapmış. Yani e, biraz daha hani bekleyen mesela zirve seviyelerini yakından da kapatabilirmiş ya da daha e, hareketli olan kişiler burayı da yakalayabilirmiş. Gübre tarafına baktığımızda bizim portföyümüze sağladığı katkı yüzde dört nokta yedi olmuş ama ay içerisinde yüzde onluk bir performans yapmış. Halk Bankası yüzde bir buçukluk bir götürü sağlamış ama ay içerisinde yine yüzde onluk bir performans sağlamış. Zaten yüzde onun altında bir hareket sağlayan hisse yok. E, Sasa'ya çok üzüldüm. Çünkü Sasa yetmiş seviyesine doğru yükseldi ve neredeyse yüzde otuzluk bir getiri sağladı ama e, tabii biz hani e, ay kapanışını dikkate aldığımız için bize sağladığı performans yüzde beş buçukluk ama ay içerisinde eğer Sasa'yı altmış beşlerden yetmişlerden kapatan olduysa eğer, hani orada bir kar realizasyonu gerçekleştirdiyse e, neredeyse yüzde yirmi beşlik bir hareket, yüzde yirmi dokuza yakın bir hareket almış olabilir. Ama bize sağlamış olduğu katkının hani yüzde beşlik olması <laughs> beni biraz üzdü. Türk Hava Yolları iyi bir şey. Zaten zirvede kapattı. yüzde otuz bir nokta yedi zirvede de zaten e, ay içerisinde en yüksek rakamdan kapatmış olduk. E, Sasa'nın performansı daha iyi olmuş olsaydı elbette ki buradaki katkı daha yüksek olacaktı ama yüzde on dört nokta ikilik bir performans var. yüzde on yedi nokta sekizlik de zirve seviyesinden kapattığı için Borsa İstanbul bir performans oluşmuş ay genelinde. Ama en yüksek rakama baktığımız zaman yüzde on yedi nokta sekizlik e, Borsa İstanbul performansına karşılık bizim portföyümüz yüzde yirmi birlik bir performans sergilemiş. Dolayısıyla böyle bir durumdayız. Bu, e, bunun içerisinde BİMAŞ, e, Kola, Ford, e, hatta Sasa ve Türk Hava Yolları varsa eğer pozisyon devam edebilir diye düşünüyorum. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değil elbette ki. Biz sadece ay içerisinde bir performans değerlendirmesi yapıyoruz ve teoride bu. Ama belli bazı gerçekler var. Portföy yönetiminde elbette ki seçici olmak oldukça önemli. Doğru hissede olmak oldukça önemli ve doğru bir sektörde olmak da oldukça önemli. E, dolayısıyla hani bu e, iyi giden sektörler içerisinde de BİMAŞ, Ford ve Türk Hava Yolları var. Dolayısıyla bizim model portföyümüzde de bu üç sektörden şirket hisseleri var. Elbette ki yatırım kararları sizin e, size kalmış. Çünkü herkesin risk alma iştahı da oldukça farklı. Şimdi Temmuz ayı hisselerinde ne var diye baktığımız zaman Anadolu Holding, Akçansa, Aselsan, Doğaç ki bu arada çimento sektöründe de iyi bilançolar alacağımızı düşünüyoruz. O yüzden Akçansa'yı ekledik. Aselsan, Doğaç, Egeen, Enerjisa, Kordsa, Kozal, Ülker. Ülker e, Zarardaydı. Geçen çeyrek e, olumlu bir bilanço açıkladı. Bu çeyrekte de yine olumlu bir bilanço açıklaması beklentimiz var ve Pegasus'ta da yine beklentimiz kuvvetli olduğunu söylemek mümkün. E, bu hisselerde beş bin yedi yüz elli dokuz endeks kapanışını dikkate alarak yaptık ve yirmi yedi Haziran kapanış fiyatları otuz bir Temmuz'a geldiğimiz zaman performansa bakıyor olacağız. Çok kısaca şöyle hisse senetlerindeki hareket alanına da baktığımız zaman mesela Akol'e teknik anlamda değerlendirdiğimiz zaman e, Akol'de şurada yatay bir e, bant vardı. E, yaklaşık olarak yüz on bin seviyelerinde bu yukarı yönde kırılmış gibi görünüyor. Dolayısıyla yükseliş eğilimi e, yaklaşık olarak doksan ile yüz on bir arasındaki o yatay bant kadar yukarı yönde hareket edebilir diye düşünüyorum. Akçansa'da yine kuvvetli yukarı yöndeki bir hareket eğilimi vardı. Hatta şöyle haftalık grafiğe baktığımız zaman yukarı yönde evet belki fazla yükseldi ama şu zirve seviyesinin üzerine yerleşmesi daha da yükseliş hareketini hızlandırabilir. O da doksan nokta seksen seviyesi. Aselsan'da da yine haftalık olarak baktığımız zaman şuralarda elli haftalık ortalamasını test etmişti. Belki e, elli altı yetmiş beşleri şu bölge elli altı ellileri e, aşmakta eğer zorlanırsa bir miktar geri çekilebilir. Bir miktar aşağıdan alma şansımız olabilir ama genel itibariyle yukarı yöndeki performansının iyi olduğu eğiliminden de belli oluyor. Doğaç yine beğendiğim hisselerden bir tanesi. Burada muhtemelen zirve seviyelerini test edecek. yüz on, yüz seksen beş seviyesinin üzerinde kapanış olmazsa eğer orada bir miktar kar realizasyonu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Dolayısıyla siz de ay içerisinde yüzde onun üzerinde, yüzde dokuzun üzerinde bir getiri getirdiğinde mesela kar realizasyonu yapabilirsiniz. Ege'de de yine haftalık grafikte oldukça muazzam bir eğilim var ve bu eğilimin korunması beklentim var. Ancak eğer aşağı yönde bir geri çekilme olur ve beş bin iki yüz altmış beş seviyesinin altına sarkmalar olursa orada biraz daha temkinli olmakta fayda olabilir diye düşünüyorum. Enjsa yine iyi beğendiğim bir hisse. Burada zirve seviyesinin üzerinde kapanışlar şart. Dolayısıyla otuz altının üzeri korunuyor olması oldukça elzem. Kordsa'da yine aynı şekilde yukarı yöndeki performans iyi ancak şurada bir zirve var kısa vadeli. seksen üç seviyesinin üzerine yükseliyor olması şart. Eğer bunu sağlayamıyorsa bir miktar oralarda tökezleme sağlaması mümkün gibi görünüyor. Kozal'da haftalıkta önemli bir noktadayız. yirmi beş yetmiş beşin üzerindeki kapanışta bizi yukarı yönde bir teknik e, harekete şey yapabilir, sağlayabilir. Yine e, daha minik mesela Migros'tan, Şok'tan daha minik hareketler var Ülker'de ama daha geride kaldığını söylemek mümkün. Dolayısıyla en azından bir otuz altı seksen beşe doğru bir hareketlenme olmasını bekliyorum. Pegasus'ta yine baktığımız zaman e, yükseliş hareketi oldukça hızlı. Kar realizasyonu olabilir, çok normal.
Kâr realizasyonları beş yüz seksen beş ya da şuradaki zirve seviyesi olan beş yüz elli sekiz seviyesine doğru kâr realizasyonları da yine bizi yukarı yöndeki hareket için oldukça iyi bir alım fırsatı da verebilir. Genel itibariyle bu aylık hisse performansında iki, dört, altı, sekiz, on tane hisse var. Ee, umarım iyi bir Temmuz ayı geçiririz ve üzerimizdeki o pası kiri sileriz. Ee, şöyle bir hatırlatma yapayım. Borsa İstanbul'da belki şu anda zirve seviyelerindeyiz. Evet, ama dolar bazlı olarak baktığımız zaman oldukça düşük yerlerdeyiz. Dolayısıyla hani şuralarda iki yüz elli dolarlara doğru bir hareket beklentim benim var. Bu da olursa eğer biraz daha yabancı takas oranı daha yükseldiğini görebiliriz. Yabancıların biraz daha giriş olduğunu söyleyebiliriz. Ama uzun vadeli bir yabancı alımını ve güçlü bir yabancı alımını şimdilik beklemiyorum. E, o nedenle yurt içerisindeki taleple birlikte e, devam edeceğimiz bir endeks olacaktır. Ama dediğim gibi yani altı bin beş yüz beklenti iyimser bir beklenti oldu belki ama orta kısa vade için halen daha bakidir. Herkese iyi günler diliyorum. Güzel bir ay olsun. Hoşça kalın.